Arkadaşlar Tayland'da bileklik satarken hapishaneye girdik Emrah'la birlikte. Ki ben satış dahi yapmıyorum yani. Abi satış dahi yapmıyorum. Emrah'ın yanında bekliyordum, sadece yanımda çanta vardı. Adam sordu, şey dedi, pasaportun nerede dedim. Benim pasaportum yanımda değil. Fotoğrafını istedi. Fotoğrafı da veremedim. Gönderemedi. Dedim hostelde dedim yani. Hostelden yani oraya hostele uğraşmamız lazım. Oradan bize gönderecekler dedim. Neyse adamlara söyledim arayın hosteli falan filan. Adamlar aramadı. Adamlar aramayınca beni de apar topar arabaya bindirdiler polis arabasına. Bir işte kaç e, dört saat beş saat bizi tuttular orada. Ne bileyim bilekliklerin falan fotoğrafını falan çektiler. Şu anda işte nezarethanedeyiz. Şurada küçük bir tuvaletimiz var. Küçük bir tuvalet. Şurada diğer koğuşlar işte. Cezaevi koğuşu. İlk defa yani. Hayatımızda ilk defa cezaevine giriyoruz. Onu, onda da Tayland'da gidiyoruz. Ne düşünüyorsun kanka?
Bileklik sattım diye buraya girdiğim hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Yani sana... <laughs> Ki çok da bir şey satmadık yani. Yani iki gün, hadi üçüncü gün polis yakaladı yani. Bizden rüşvet istiyorlar bu arada. <laughs>
beş bin baht. Kişi başı beş bin baht.
Emin misin on kişi başı olduğunu?
Büyük ihtimal kişi başı belki de.
Orospu çocukları. Kişi başı deyince evet derler. En azından iki kişi, iki buçuk, iki buçuk diyelim de.
Aynen. Aynen aynen. Öyle belki kurtulabiliriz yani. O şekilde olabilir belki yani.
Aynen iki buçuk, iki buçuk.
O şekilde kurtarabilir.
Yani öyle. Ne kadar fazla dersen şey evet der bunlar. Orospu çocukları.
Aynen.
Telefon o yüzden para.
Ama ikimize de ayrı ayrı kağıt verdiler.
Olabilir. Ama ortak imza attık ya. Aynı kağıda ortak imza attık.
Aynen. Aynı kağıdı attık da işte ortak mı isterler? Bence ortak isterler herhalde ya. Burada diğer koğuşta yatan insanlar görünmüyor ama neyse. Neyse bakalım sabah olsun, sabah ola hayır ola.
<laughs> Tamam mı?
<laughs>
Yapma oğlum, burada nasıl uyuyacağız? Düşünürüz onu. On gün şeyi kurcalıyorlar.
Yapacak bir şey yok.
Herkese merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü konumuz Tayland'da tutuklandım ve Tayland'da tutuklanan iki tane de arkadaşım var. Ee, ilk başta ben kendi bölümümü anlatmayacağım. İlk başta arkadaşlarım zaten ilk başta görüntüsünü koydum. İlk başta onların nasıl tutuklandığını anlatacağım. Sonra benim nasıl tutuklandığımı anlatacağım. Benimki daha böyle şey saçma. Arkadaşlarımınki biraz daha şey de. Arkadaşlar şimdi <laughs> benim çocukluk bir arkadaşım var, Ümit. Yani on beş yıldır falan. Düşünün yani ilkokul sınıfta bile beraberdik. Ona ben dedim ki ya kardeşim işte çalışıyorsun çalışıyorsun ama artık işi bırak da gel hani gezelim. Tayland'da gezelim, şöyle yapalım böyle yapalım. Ben sürekli böyle ara ara hatırlatıyordum. En son canla tak etti. <laughs> İşten istifa etti. Tayland'a yanıma geldi abi. Tayland'a geldi, biz beraber yiyoruz, içiyoruz.
İşte geziyoruz falan böyle. Bir ay falan sürdü. Tam vizesini uzatacak abi. İşte sosyal medyadan bir tane kızla tanışmıştı. Taylandlı kızla. Gerçekten gerçek aşkı buldu ama iki, ikinci günü falan yani düşünün. Kızla tanıştı, ikinci günü falan böyle. Durdu abi. Bizim Emrah diye bir arkadaşımız var. Zaten ilk başta gördüğünüz arkadaş. O bileklik satıyor, tamam mı? Tayland'da, Bangkok'ta. Normalde o zamanlar bileklik satmak çok öyle bir sıkıntı değildi. Polise de falan da bir şey demiyordu. Yani herkes satabiliyordu. Ne hikmetse işte bizim Emrah bileklik satarken Ümit de sırt çantasında bileklikleri var. Ama tezgah açmıyor. Gidiyor işte Emrah selam veriyor. Kardeşim ne yapıyorsun, nasılsın falan derken böyle polislere geliyor. Emrah diyor ki bak kaldır. Emrah kaldırmıyor falan böyle. En son polis diyor ki kardeşim ver pasaportunu. Sonra Ümit'e de soruyor. Ümit diyor ki senin de diyor pasaportunu ver diyor. Ümit işte pasaportu hostelde yani şeyde yanında değil falan. Ümit pasaportum yok falan deyince Ümit'in çantasını arıyorlar. Ümit'in çantasında da bir şey bileklik malzemesi çıkıyor. Bunların ikisini alıp karakola götürüyorlar. Ümit beni arıyor. Kanki işte şöyle şöyle bizi aldılar. Ne yapacağız? Dedim ki kanka hani bunlar sizden rüşvet kopartmaya çalışıyor. Dedim hani böyle bir on beş yirmi dakika falan sizi tutarlar. Baktılar kapa- para koparamayacağını anladıktan sonra direkt dedim sizi salarlar. Çünkü benim de başıma öyle bir şey geldi. Şimdi onu da anlatacağım size ayrıca ama bu, bu konuyu şu an yoğunlaşalım. Neyse tamam kanki dedi, sıkıntı yok o zaman dedi. <laughs> Abi bir saat oldu, iki saat oldu. Yok. Ümit tekrar da kanka dedi biz dedi hapse atacaklar, deport edecekler. Dedim oğlum öyle şey mi olur falan. Biz bir gittik karakola. Ümit, Ümit'in kız arkadaşıyla ben. En ismi. O da Taylandlı. Biz gittik. Diyoruz işte ne olacak ne edecek falan dediler ki adamlar. Kişi başı beş bin baht, yani beş bin T L gibi düşünebilirsiniz. Para cezasını verin. Sonra dediler işte çıkacaklar. Biz de tamam dedik işte sağdan soldan borç buluyoruz falan. Daha ben Ümit'in ailesine söylemiyorum. Düşün de dört dört beş gündür Ümit ailesine ulaşamıyor. Ailesi Ümit'e ulaşamıyor. Daha doğrusu ben hani diyorum işte şöyle oldu falan pişman. Neyse biz para cezasını ödedik abi. Ümit geri çıkmadı. Ümitleri aldılar işte, arkadaşlarım aldılar. Aldılar abi. <laughs> Ümit'le Emrah'ı bu sefer nezaret değil. O ilk gördüğünüz yer nezaretti. Nezaret değil. Bildiğin cezaevine götürüyorlar. Ben kafayı yedim. İşte Ümit'in ailesiyle falan konuştuk vesaire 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 anlatıyoruz falan. Onlar da tabii kafayı yedi. Ümit gibi aldılar abicim. Bildiğimiz kapalı spor salonu var ya. Kapalı, kapalı spor salonu aldılar Ümit'le Emrah'ı. İçeride yüz kişi var. Mahkumlara bakanlar gardiyan değil, oranın müebbet yiyen mahkumları. Ümit'in kaldığı yer komple zemin, taş, öyle yatak falan hiçbir şey yok. Bildiğin spor salonunda kalıyorsun, kapalı spor salonunda. Hava kırk derece. Sıcağı düşünün, nemi düşünün.
Bir de aynı zamanda arkadaşlar yani biz Ümit'in ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. Emrah'ın ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. Polislerle falan işte Ümit'in sevgilisiyle falan gidiyoruz, konuşuyoruz. Ümit'in sevgilisi avukat bulmaya çalışıyor. Avukat diyor halledeceğiz falan ama Ümit içeride hani öyle bir kötü durumdalar ki düşünün. Yani doğru düzgün yemek yiyemiyorlar. Yerde yatıyorlar. Tuvalet bildiğimiz böyle herkes birbirini görüyor yani kıçını başını. Öyle kapalı bir tuvalet yok. Sadece bir delik var yani öyle düşünün. Spor salonu ortasında herkes oraya giriyor falan böyle. En son biz dedik ne yapacağız ne yapacağız? Abi en son dediler ki Türkiye'ye tek yön uçak bileti almanız gerekiyor. Tek yön aktarmasız olması gerekiyor. O da yirmi bin lira. Kaç? yirmi yirmi beş bin lira falan tutuyor. Tabii de o zamanın parası yani. Kaç yıl oldu? üç yıl geçti bak üstünden düşünün. Biz işte ben ailesiyle falan konuştum. Emrah bileti alındı işte, Ümit'e bilet alındı falan. Ümit bir ay abi, tam bir ay cezaevinde kaldı. Neyse Ümit'i işte en son götürdüler. Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye geldikten bir hafta ya da iki hafta sonra da Tayland'daki kız arkadaşı vardı ya, o geldi yanına. Ve aradan bir ay sonra, bir buçuk ay sonra ne arkadaşlar? Ümit o kızla evlendi. Şimdi birazdan fotoğraflarını, videolarını da koyacağım. Ve Ümit sınırsız deport yemiş. Düşünebiliyor musunuz? Tayland'da sınırsız deport yemiş. Şu an üç yıldır evli ama Tayland'a hiçbir şekilde gidemiyor. Yani arkadaşlar siz siz olun, sakın ve sakın gittiğiniz hiçbir ülkede satış yapmayın abicim. Bileklik satışıymış, şuymuş falan, artık onlar çok eski modada kaldı. Artık polisler vergisiz para kazandığı için satıcıları direkt alıp deport ediyor. Sizden rica ediyorum yani kesinlikle artık bu topa girmeyin yani artık bu hayalin içinden çıkın yani. Öyle artık her yerde bileklik satılıp para kazanılmıyor, şey olmuyor yani. Hong Kong'da da artık sıkıntı var, Tayland'da da sıkıntı var. Kesinlikle kesinlikle tavsiye etmiyorum. Neyse abi ben şimdi bir de benim kendi olayıma geçeyim. Ben normal, benimki çok gayet normal bir şey, anladın mı ya? Ben bundan dolayı zaten ben Ümit'e dedim hani bu tarz rüşvet isteyecekler sonra sonra gerisini salarlar falan dedim vesaire vesaire. Neyse abi ben hosteldeyim. Rafik diye bir arkadaşım var, Azerbaycanlı. Onunla <laughs> oturuyoruz, alkol içiyoruz falan böyle. Orada da bir de şimdilik serbest ya brokoli Tayland'da. Rafik de brokoli aldı içiyor, ben alkol içiyorum falan. Bir tane polis geçti yanımızdan böyle, hani bir motosikletli polis geçti, iki kişi. Gittiler. Beş dakika sonra tekrar önümüzden geçtiler. Beş dakika sonra tekrar önümüzden geçtiler. Bu sefer durdular. Dediler siz ne içiyorsunuz işte şey falan pişman. Rafik göster dedi ki burada yasal, bunu içiyoruz. Yasal da dedi. Siz dedi sokakta içiyorsunuz dedi. Hostelin önünde değil falan gibi böyle muhabbete getirdi. Bizi bir anda tuttular abi <laughs> ters kelepçeyle. Ekip arabası çağırdılar, bizi karakola götürdüler. Benim kafam bir dünya, Rafik'in kafası bir dünya. Benim alkol şişemi aldılar, viskimi, Rafik'in elindeki otu falan aldılar. Karakola gittik.
Abi karakoldayız işte, ellerimiz kelepçeli falan. Adamlar böyle tercüman getirdiler işte, tercüman falan, böyle yaşlı bir amca geldi. Şey, nezaretteki şey, sorgu odasındaki kamera falan çevirdiler böyle. Beyaz kağıdın üstüne yüz bin baht yazdılar. Dediler işte yani yüz bin baht verin kişi başı, sizi salalım. <laughs> Biz de kafamız zaten biliyor ya, yüz bin baht dediğimizde kişi başı yüz bin T L para yapıyor arkadaşlar, öyle düşünün. <laughs> Biz de güldük dedik ki bin bahtımız var olmaz mı falan dedik. Adamlar şöyle bize pis pis bir baktı. Dedi siz ne yapıyorsunuz burada, ne iş yapıyorsunuz falan pişman. Ben işte Instagram'ımı gösterdim dedim, ben işte gezginim şöyle böyle. Adamlar en son bizden para alamayacağını anlayınca da ha falan oldu böyle. Kelepçemi çözdü, bu sefer Rafik kaldı. Rafik dedi ben burada kaldım kardeşim diyor. Dedim my friend falan dedim. <laughs> Onun da kelepçesini açtılar. Rafik'in eline otunu verdiler. Benim viski şişemi verdiler falan böyle abi. Bizi karakoldan öyle çıkarttılar. Dediler bir daha yapmayın. <laughs> Dedik ki biz bir şey yapmadık. Öyle çıktık gittik. Yani biz en fazla bir saat falan kalmışızdır karakolda. Ben de baştan böyle olay geçtiği için Ümit'e de ben dedim ki kardeşim hani rüşvet isteyecekler. Yani bir iki saat şey yap sonra salacaklar düşünmüştüm. Olay bundan ibaret. Ama şu an Ümit üç yıldır kız arkadaşıyla evli. Gayet mutlu bir hayatı var. Ve Türkiye'de yaşıyorlar. Kardeşim ondan sonra daha Tayland'a gidemedi. Sınırsız çünkü deportu var. Yani başına böyle bir olay geldi. Ve yine böyle bir olayla karşılaştı. Hayatının kadınını buldu, evlendi falan böyle. Çok değişik bir hikayeydi yani. Bunu daha böyle çetrefilli anlatmak isterdim de yani. O kadar uzun olmasın dedim video. Ama arkadaşlar sakın siz siz olun, sakın bileklik satacağım, şunu bunu satacağım da dünyayı gezeceğim falan demeyin. Satma işlemi artık bitti. Müzik yapabilirsiniz, sanat yapabilirsiniz. Çünkü bir şey satmıyorsunuz. Ama kesinlikle kesinlikle satış yapmayın arkadaşlar.